Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, cumartesi günü sahasında konuk ettiği maçta 1461 Trabzon Futbol Kulübü ile 1-1 berabere kalarak tek puanla yetindi. Kırmızı Siyahlılar gruptaki tüm maçların tamamlanması ile birlikte 4 puanla 11. sırada yer aldı. Sezonun ilk maçında evinde Pazarspor'a 90+3. Dakikada mağlup eden Kırmızı Siyahlılar, ligin ikinci haftasında ise benzer maçta uzatmalarda yediği golle Fethiyespor'a 1-0 mağlup olmuştu. Ligin 3. haftasında sahasında Trabzon temsilcisi 1461 Trabzon Futbol Kulübü'ne konuk eden Vanspor sahadan bir puanla ayrıldı. Öte yandan Vanspor ligin 4. hafta maçında yarın deplasmanda Adıyaman Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Adıyaman Futbol Kulübü maçının hazırlıklarını Zeki Yılmaz teknik sorumluluğunda Şahabettin Özarslan Spor Tesisinde yoğun bir tempoda sürdüren Vanspor, zorlu deplasmandan puan ve puanlarla dönmeyi hedefliyor. Zorlu mücadele yarın saat 15.30'da Adıyaman Atatürk Stadyumunda başlayacak.